Günaydın, herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün yeni bir başlangıç olsun. Her sabah erken kalkalım, ailece kahvaltı yapalım diye düşündük ama bakalım aile üyeleri ve ben ne kadar devam edebileceğiz, ne kadar yapabileceğiz bilmiyorum.
Ben yaparım.
Çünkü sabahları erken kalkmaya hiç alışkın değiliz.
Ben yaparım.
<laughs> Ailece, yani sadece Ali Beyciğim alışkın erken kalkmaya. Böyle hemen yumurta pişirdim. E, domates kavurdum. Zeytinimiz, peynirimiz, balımız. Rabbim güzel bir gün geçirmeyi nasip eylesin. Değil mi lokum kızım?
Amin.
Değil mi annem? He, günaydın de teyzeleri. Aşkım. Günaydın de teyzeleri. Üzüm de diğer köşede beraber oyun oynuyorlar. Onlar herkesten önce kalkıyor. Evde bir ses duydukları zaman hemen kalkıyorlar, fırlıyorlar. Ee, internetten de şöyle bulaşık makinesi tableti almıştık arkadaşlar. Onları da görmüş oldunuz. Onları da daha yerleştirmedim. Yerleştireceğim Allah izin verirse. Böyle işte. Rabbim bin bereket versin. Olmayanlara da versin inşallah. Tekrardan merhabalar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi karı koca kahvaltımızı yaptık. Çocuklar yan çizdi. <laughs> Çocuklar gitti yattı. Ondan sonra bugün de buranın pazarı var arkadaşlar, sebze pazarı. Pazartesi ve perşembe günü sebze pazarı oluyor işte. Ali Bey'le beraber ben de dedim hani senle çıkayım, en azından yemeklik malzememizi alayım dedim. Güne erken başladım. İnşallah bugün bütün işimi gücümü bitirip ay, İnşallah bugün bütün işimi gücümü bitireceğim.
Öyle.
Yemeğimi ekmeğimi erkenden yapacağım. <laughs> El işi yapacağım ama bugün pazartesi. Bugün temizlik işleri fazla. Hafta sonunun temizliğini halletmek lazım.
Öyle işte arkadaşlar, şimdi pazara gidiyorum bakalım. Aklımda bamya var ama bilmiyorum başka bir şey alacak mıyım almayacak mıyım. Neler var bir bakalım pazarın durumuna göre. Ee, ona göre karar vereceğiz artık. Ali Beyciğim buradan devam edecek. Ben eve yürüyeceğim. Ayrıca sabah sporu da olmuş olacak benim için. <laughs> Akşama dayanamaz bayılırsam benden haber alamazsanız merak etmeyin. <laughs> Çünkü alışkın değil benim bünyem böyle sabahları erken kalkıp, ileride yer oluyor öyle. Erken kalkıp böyle erken yol almak hani alışkın olduğum bir durum değil. Geldik biz pazara, bakalım. Pazara gittim geldim. Caner'i okula gönderdim. Ondan sonra aradan bir iki saat geçti. Biraz işte makineye tekrardan çamaşır attım. Beyazlarımı makineye attım. Vallahi hemen aldıklarımı gösterip yemeğime girişeceğim. Bamya aldım. Şöyle e, yemek yapayım dedim hani taze taze. Bu sene pek yapmadım. Sonra <laughs> dolmalık biberi görünce ben dayanamıyorum. Dolmalık biber aldım. Dondurucuya koyarım belki diye düşünerek aldım. Çünkü böyle küçük küçük, yumuşak yumuşak böyle istediğim gibi. Şöyle minik minik. Sonrasında patlıcan aldım arkadaşlar. Bamya on beş liraydı kilosu. Patlıcan dört liraydı sanırım. Patlıcan aldım böyle. Ya pazara gittiğin zaman şey oluyor böyle. Domates de iki buçuk liraydı sanırım. Pazara gittiğin zaman onu da alayım, bunu da alayım, şunu da alayım. Sonra buzdolabı doluyor. Ondan sonra e, bayatlamaya başlıyor. Araya başka yemekler giriyor. Her gün sebze yemiyorsun, etmiyorsun. Ondan sonra kötü oluyor. Frenledik kendimizi, azaldık bu sefer ama maydanozum çok güzel. <laughs> Vallahi bağı çok güzel. Sabahları da detoks suyu yapıyorum. Onu çekmedim size. Sonra şöyle lahana aldım. Buna da görünce dayanamadım. Vallahi işim gücüm çok. Evi bir düzene sokmak istiyorum diye uğraşıyorum ama böyle uğraştıracak da malzemeler aldım açıkçası. Bamyayı soyacaksın, edeceksin, lahanayı haşlayacaksın, saracaksın, pişireceksin. Vallahi lahanayı yetiştiremem ama bamyayı şimdi hemen ocağa koyacağım. Çünkü Ali Beyciğim yemeğe gelebilirim dedi şimdi sabahtan sebzeyi de alınca. Ben hemen şu bamyalarımı soyayım. Bir güzel tencerede pişireyim. O bir kenardan tıngırdasın. Ben de kalan diğer işlerime devam edeyim. Yapayım bakalım. Rabbim bereket versin. Pazarlığımızı da hallettik. Çamaşırları temizliği falan da halledebilirsem çok güzel olacak. Benim için dolu dolu geçmiş bir gün olacak. Çayımı da vallahi <laughs> kalan çayı da içiyorum böyle. Bir taraftan çayımı içiyorum. Bir taraftan da işimi yapıyorum işte. Hadi devam edelim. Bamyalarımı sanırım bir saatte temizledim arkadaşlar. <laughs> Hepsini temizledim. Birazını dolaba koyarız diye düşünmüştük Ali Bey'le alırken. Ee, hani bir kilo alalım demiştim ben. Sonrasında birazcık fazla geldi. Dolaba koyarız falan diye düşünmüştük ama başlamışken hepsini doğramak istedim. Doğradım, hazırladım işte. Yani soydum, temizledim. Şimdi e, soğanımı, domatesimi kavurdum. Birazcık da soğanlarımı yaktım bu arada arkadaşlar. Domatesi soyarken altını açık bırakmışım.
Birazcık yandılar. Ee, bu da buna sanki fazla mı gelecek? Piştiği zaman azalır. Tam şöyle bir tencere bamya olsun. Caner'cim yeni yeni yemeye başladı. Ama biz seviyoruz. Yarına da yemek olur belki. Ali Beyciğim öğlende yemeğe gelir. Bugün geleceğim dedi ama ben sanırım öğleye yetiştiremeyeceğim bunu. O yüzden şimdi limonunu da sıkalım bir güzel. Şöyle limonumuzu da sıkalım. Sonrasında ben kalan işlerime hızla dönüş yapacağım. Yapmak zorundayım. İnşallah bitirebilirim işimi gücümü. Dua edin bana. <laughs> Ya sabahtan da kalktım, erkenden de kalktım işimi gücümü yapacağım diye ama yani uğraştıran yemek malzemesi alınca böyle bamya falan. Limonumuzu da ekledik böyle. Sonrasında tıngır tıngır pişmeye devam eder. Kapağımızı da kapatalım. Kettle'a da sıcak su koyayım, ısınsın. Birazcık dibinde suyu var. Böyle buharında yavaş yavaş pişe dursun. Bamya yemeğim pişti arkadaşlar. Bamya tamam. Dedim süpürme işlerine girişmeden önce şöyle güzel bir pilav yapayım. Güzel bir pilav yapmak için de tabii ki dün pikniğimizden artan şöyle saç tavanın tavuk pişirmiştik ya hani. Onun artanını tencereye aldım. Şöyle bir kaynasın. Sonrasında bulgurumu yıkadım. Ali Beyciğim böyle iri taneli bulgur almış geçen gün. Ben de almıştım. Bunun pilavı bunun pilavı daha güzel oluyor dedi. İyi dedim, hadi şimdi onun da gönlü olmuş olsun. Onun bulgurundan pişireyim. Ya şimdi bu, bu şekilde yiyemeyecektik. O yüzden orada dökmeye de kıyamadık. Şey götürmüştüm ben, bardaklarımı falan, böyle fincanımı falan bunun içine koymuştum. Bu saklama kabı gibi işte, ona koyduk, getirdik eve. Dolaba koymuştum. Şimdi bulgurumu da ekleyeceğim. Bir güzel kavuracağım. Baharat eklemeye gerek yok. Azıcık pul biber ekleyebilirim. Şimdi bir güzel e, kavrulsun. Bulgurlar da şöyle azıcık o yağı çeksin, bir cızırdasın. Sonrasında tuzunu da eklerim. Aslında sabahtan kalan domates kavurmam da var. Onu da eklesem mi diye düşündüm ama bu sefer çok fazla olur gibi geldi. Şimdi buna bolca karabiber koyacağım.
Lokum da yanımda burada. Yemek yapıyorum ya. Karabiber diye kimyon almışım. <laughs> Hay Allah'ım. Efendim kızım. Ne istiyorsun? Hı? Annenin yemek yaptığını anladın. Sürtünüyorsun tabii burada sürekli. Ha? Ne istiyorsun minnoş? Birazcık da pul biber. Allah'ım ayaklarıma dolana dolana. Ne istiyorsun annem? Bakın. Bakın teyzeleri. Aklı pilavda şimdi onun. <laughs> Başka zaman hiç annenin yanına gelmek yok. Hayvanlar bile işini biliyor valla. <laughs> Seni üçkağıtçı. Hadi geç. Ben de ellerimi yıkayayım şimdi, yemeğime devam edeyim. Küçük göze aldım pilavımı. Hemen suyunu da ekleyeceğim. Kapağını da kapatacağım. Tuzunu da ekledim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Suyu az gelirse tekrar ekleme yaparım. Dünü bugün ettik ve ben videoyu yeniden başlattım arkadaşlar. Çünkü e, dün videonun devamını getiremedim. Gerçekten getiremedim. Çünkü zamanım sıkıştı böyle. Çok yetiştiremedim zamanımı. Caner okuldan geldikten sonra e, çok fazla böyle telefonla haşır neşir olmak istemiyorum. Onun düzenini sağlamam gerekiyor. E, sekizinci sınıf öğrencisi, e, dersleri var, ödevleri var. Ben böyle telefon işlerine dalarsam o da birazcık kaytarıyor, kaytarıyor gibi oluyor. Düzeni bozuluyor gibi oluyor. O yüzden devamını getiremedim. <laughs> Videonun devamını getiremedim. O yüzden kusura bakmayın. Baştan söyleyeyim arkadaşlar. Açıklamamı yapayım. Bugün artık bir gün geçti aradan. Yeni bir güne başladık ettik. Ben Reyhan'ın köyüne gittim. Çayını içtim. Ondan sonra kahvesini içtim. Eee... Tarlasından da biberi topladım. Elmayı, yere düşen elmaları topladım. Dalından incir yedim. Ya inanın telefonumun kamerası bozuk olmasa hepsini çekeceğim ama çekemiyorum arkadaşlar. Gerçekten e, kamera bozuk. E, arabada giderken de hani tek başıma gittim. Cansucuğum gelmedi. E, araç kullanırken de telefonu tutmak istemiyorum. Araç tripodum da yok. Gerekli açıklamaları yaptım. Önce evlat, önce eğitim, önce aile, önce canın, ondan sonra video gibi işler diye artık e, planlamak istiyorum. Yani ona göre yaşamak istiyorum. Dediğim gibi ders ihmale gelmiyor arkadaşlar. Sonra dün ben bir de bamyayı soydum ya. Bamyanın dikeni battı parmağıma. Nasıl acıyor, nasıl acıyor. Şurası böyle iltihap olmuş gibi. İçinde böyle bir beyazlık var ama e, onu da çok anlayamadım. Böyle sızım sızım sızlıyor iki gündür.
Şöyle ucuna dokunduğum zaman, aslında bu bamyanın soyma aparatları da var da, her neyse çok fazla evimize girmediği için e, almaya da gerek yok diye düşündüm bir an. Sonra Reyhancığımdan nar aldım arkadaşlar. Sonra <laughs> ayva aldım böyle iki tane. Sonra böyle yere düşen elmaları aldım. <laughs> Dedim Reyhancığım dedim bak ben incir, incir yemeye geleceğim. Ali Bey'le beraber geleceğim dedim. Ali'yi çıkaracağım ağaca toplasın diye dedim. İncir de böyle geçmeye başlamış. Beyaz incir, böyle ak incir o kadar lezzetli, o kadar güzel ki. Sonra şöyle biber topladım. Yeşilini kırmızısını karışık. Közlenmiş biber salatası yapacaktım sizle beraber. Ayırmıştım bir tabak hatırlarsanız. Onu da şey yapamadım. E, dün akşam aceleyle vallahi yaptım. <laughs> Çekemedim dediğim gibi çekemedim. İnşallah tekrar yaparım. Şöyle küçük küçük salçalık biberlerin böyle minik minik olanlarını da aldım. Yeşil yeşil olanlarını da aldım. E, bu iki biberi Reyhancığım böyle ince ince doğrayıp dondurucuya atıyor. E, sonrasında böyle buzu çözülmeden yağ atıyor. Şöyle bir kızartıyor böyle. E, suyu buzu çek, çözülüyor falan işte çekiyor. E, yoğurtluyor. Çok güzel oluyordu. Belki dedim öyle yaparım. Poşetlerimi dondurucuya koyarım diye düşündüm. Böyle tarladan topladım. Keşke sizinle beraber toplayabilseydik. Gerçekten şu telefonu bir halledebilirsem kamerasını. Ondan sonracığıma işte eve geldim. Şöyle biberimiz. Eve geldim. E, Caner'cim böyle bamyayı çok severek yemedi açıkçası. Bulgur pilavından biraz var. E, anne ne yiyeceğiz ne yiyeceğiz diyor. Makarna yapar mısın dedi. E, belki dedim markete gider mantı alırız oğlum dedim. Bilmiyorum, belki gider alırız. Şimdi şu sebzemi bir yerleştireyim. Sonrasında bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar biz şimdi oğlumla beraber çıktık. E, Şok ve A yüz bire gideceğiz. Caner'cim de ders çalışıyordu. <laughs> Aldım onu da, hadi gel oğlum beraber bir hava alalım, bir market gezelim, istediğin mantıyı alalım dedim. Anne hangisinden alacağız diyorsun. Ben hani e, markete alışverişe çok gelmediğim için bilemedim. Bakacağız artık hangisinden alacağız. Sonra evimize gideceğiz. Caner'cim dersine devam eder. Ben mantıyı pişiririm. Azıcık dolanalım. Marketten eve geldik çok şükür. Birazcık oyalandık. A yüz biri gezdik. Şok marketi gezdik. Şoktan avokado aldık. Şöyle birazcık yumuşak. E, kararması lazım olgunlaşması için ama e, bu haliyle de e, maske yapabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Yani bu daha yumuşak. Sonra şöyle Piyale'nin kakaolu pudingini aldım arkadaşlar. Böyle bisküvili pasta yapmak için. Makarnam bitmişti. Bir tane e, ne bu? Fiyonk mu? Evet, fiyonk. Burgu.
Çubuk makarna. Ha, peynirim de bitmişti. İçimin beyaz peynirini aldım böyle. Sonrasında erişteyi görünce dedim ki Caner'cim sana erişte, yoğurtlu erişte yapabilirim istersen dedim. Mantı yerine dedim. Tamam olur anne dedi. Erişte aldım bir tane. Bendo marka. Bunu ilk defa aldım. A yüz birden aldık değil mi oğlum onu?
Evet.
E, mantıyı da Bendo marka aldım. Bilmiyorum. <laughs> Caner'cim alalım anne dedi. Aldım ben de. Bunu dondurucuya atacağım. E, şeyi erişteyi pişireceğim. Bir de şöyle.
Anneciğim ver, ben dondurucuya koyayım onu.
Sonra hemen odana dersin. Ee, böyle üçlü de etimek aldım. Size etimek şeyini yapacağım ya. Yoğurtlu salatasını. Patlıcanlı, közlenmiş biberli. Ee, etimek aldım. Fazla aldım. Evde bulunsun dedim. Belki tatlısını da yaparız muhallebili. Şimdi hemen e, eriştemi haşlayıp yoğurtlayayım ben. Caner'cim de o arada dersini yapar. Ali Beyciğim de görevden gelmiş olur. İşten gelmiş olur. E, aslında saat gecikti. E, Samsun'a gitmiş, yine görev çıkmış. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi akşam yemeğimizi bir hazırlayalım. Sonrasında bakalım neler yapacağız. Erişteyi ocağa koydum. Hemen dedim şöyle e, pudingle tatlı yapayım. Bisküvi pastası yapayım. Ama onu neyde yapacağım? Geçenlerde ben böyle şey almıştım ya. Kap almıştım. Size göstereyim onu. Şunları almıştım ya arkadaşlar. Dedim bunlara böyle porsiyonluk tatlı yapmış olayım. Yemeğin üstüne yeriz diye düşündüm işte. Ondan sonra yemeklerim hazır sayılır. Şu pudingi de pişireceğim. Bisküvileri böyle azıcık puding dökeceğim. Bisküviyi kıracağım, koyacağım. Öyle öyle kat kat yapacağım işte. Borcamda yaptığımız gibi aynı şekilde e, bu porsiyonluk yapacağım işte. Hemen halledeyim, pişireyim. Öyle de dişim ağrıyor, öyle de dişim ağrıyor ki arkadaşlar inanın. Çok dişim ağrıyor. Bugün dişçiye gidecektik. Ee, Ali Beyciğime görev çıktığı için gidemedik. O yüzden şimdi mecbur ağrı kesici içtim. Yarın inşallah halledebilirsek halledeceğiz. Halledemezsek artık e, bir sonraki güne hallederiz inşallah. Rabbim nasip ederse. Hemen şimdi sütümü ekleyeyim, pişireyim bir güzel pudingimi. Sonra da e, kaplarda şunlarda porsiyonluk yapalım bakalım. Erişte yoğurtlumuz hazır arkadaşlar. Her yerini yoğurtla kapatmak istemedim. Bamyamız masaya gitti. Çünkü Ali Beyciğim çok acıkmış. Görevden geldiği için dedim sen başla. Şöyle dökelim. Toz biber yaptım böyle üstüne de. Hadi annem ekmeği de götür babana. Böyle şimdi biz de Ali Beyciğimin yanına gideriz. Otururuz. Bir güzel karnımızı doyururuz Allah izin verirse.
Allah'ım bereket versin. Tamamdır. Şöyle. Bize afiyet olsun. En pratiğinden tatlımızı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Pudingimi pişirdim. Şöyle en altına bir tane bisküviyi kırdım. Şöyle. Sonrasında üzerine bir kaşık pudingimi döktüm. Bisküvilerimi tekrar kırdım. Böyle üstüne gezdireceğim. Şöyle. En son bitmiş halini gösteririm inşallah. Böyle bir kat bisküvi, bir kat puding şeklinde yapacağım. Pudingim de birazcık koyu oldu. Şöyle şöyle yapalım bakalım. En son bitmiş halini gösteririm size inşallah kızlar. Arkadaşlar. En son Hindistan cevizi de dökelim şöyle tam ortasına. Şöyle. Azıcık süslemiş olalım. Bu kadar. Bugünün tatlısı da bu olsun. Tatlılarımızı da bitirdiğimize göre, yaptığımıza göre artık vedalaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim size. Şöyle bisküviyle pudingi karıştırdım işte gördüğünüz gibi. Böyle borcamda yaptığımız tatlıyı porsiyonluk yapmış oldum. Ee, şimdi tabii ki soğumasını bekleyeceğiz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar, öpücükler. Hoşça kalın.